Tamam G G.
Canınız nasıl isterse.
Sağa çık, sağa çık kanka.
Beyiz mi yapmışlar?
Sağdan çık, sağdan. Orada adam var, sağdan, sağa, sağa, sağa.
Aynen beyiz yapmışlar oraya.
Adam var sol tarafta kayalıklara pusmuş.
Allah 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 Allah.
Çıkartma yapıyoruz ha.
Hepimiz eşya atlayacağız.
ellişer metre ara koyuyor.
Çatışma başladı.
Ve base gibi bir şey yapmış. Oo, oraya bildiğin base yapmış. O çatıda bilgisi var Gunstor'un.
Tamam bekle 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 bekle.
Aşağıda da herkes yerleşsin. Aşağıdaki eve doğru bir kişi gidiyor Gunstor'un aşağısında hemen sahil kısmında kayalıkların orada. İki kişi oldular Gunstor'un çatısında.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Destur bekle diyor Osman. Adamı görür
Abi yerleştir ya.
Abicim durun ama bak biz daha pozisyon almadık. Biz yürüyoruz. Ben şimdi yürürken adam beni ya vursa?
Oo. Nerede yürüyorsun abi?
Önünde yürüyorum. Koşuyorum, sen ateş ediyorsun. Sen pozisyon almışsın ama ben pozisyon almadım ki.
Sorry abi.
O kayayı sen mi alacaksın? Tamam tamam.
Çok güzel.
Kayalıklarda da vardı bir de.
İki kişi yukarıda.
Abi bakın böyle operasyon olmaz. Herkes hazırım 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 diyecek, bitecek.
Aynen Kore'ye katılıyorum.
Ha biri gitti.
İngilizce İngilizce söyle kanka.
İçeri birisi girdi.
Bunlar.
Onlarda da mı
Bana görüş açısı vermiş birisinin. Ama abi bende acayip lag var ya.
Ben de hazırım.
Koyayım ya.
Aha bana tek attılar. Abi nasıl görebilir oraya çalıkların içine beni ya?
Nereden attığına bak bağlı.
Abi sağ taraftan bir yerden geldi. Tepelerden bir yerden geldi de. Aha bak aha bak onu da vurdu.
Beyler temizliyor, siz dikkat edin.
Kilisenin orada ibne.
Kanka beni göremez.
Kilisenin orada, kilisenin içine girdi.